Vay İlke Hanım.
Vay Mustafa Bey.
Bu ne güzel tesadüf.
Tesadüf diye bir şey yoktur Mustafa Bey.
<laughs> Ya ben de öyle gelmiştim Zeliş'i alıp biraz dolaştırayım dedim. Ama çok işi varmış, ben de hiç bulaşmadım.
Ekildin yani.
Yani bir nevi öyle de denilebilir. Siz?
Ben ekilmem, ekerim şekerim.
<laughs>
<laughs> Canım sıkıldı, biraz dolaşmaya çıkmıştım.
Ha. O zaman sizi dolaştırma zevkine ben nail olabilir miyim İlke Hanım?
Bilmem. Olabilecek misin?
O zaman atla.
Köylü işi diyorsun yani.
Macera yeni başlıyor diyorum. Party time. <laughs> Hadi. Nereden başlamak istersin?
Baştan. En baştan. <laughs>
Bu güzel anı ölümsüzleştirmek istiyorum.
Aleyhime delil olarak kullanmazsın umarım.
Yani böyle bir güzellik ancak lehte delil olarak kullanılabilir.
Vay. Bugün seninle çok eğlenecekmişiz gibi bir his var içimde.
Hiç şüphen olmasın. Allah! Levye mi o?
Ay selfie sopası. Fotoğraf çekeceğim.
Ha, ben de metali görünce bir an levye sandım.
Ayol hangi kadın çantasında levye taşır ki?
Zeliş taşır mesela.
Vay. Eski kafalıyız yani.
Yani. Ya ben de böyle ilk görünce aynı şeyi söylemiştim.
Eski kafalı mı? Ben sizin evliliğinizi formalite sanıyordum.
Evet.
Ama ne zaman Zeliş'in adı geçse yüzün gülüyor.
Benim mi? Yok canım, o hani böyle önden rüzgar geliyor ya, ağız yayılıyor böyle bak. Gördün mü?
Ne bileyim yani bilmesem sorsalar Mustafa Zeliş'e aşık derim.
Yok canım, ne aşık olacağım ya. Aşk delikanlıyı bozar.
Ama neyse ben de diyordum senin gibi bir adam o ezik kızla ne bulur?
Ezik mi? Yok canım, niye ezik olsun yani? Gerçi beni enterese etmez. Ama yani şimdi yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Çek çek.
Lan Mustafa, gel yardım et.
Sen niye muhatap oluyorsun ben anlamıyorum ki. Kimi çağırıyorsa bırak o gitsin. Aa.
Beni çağırdı işte.
Ay hayır canım. Bıstı var mı vıstı var mı ne öyle bir şey dedi adam.
Mustafa dedi. Mustafa, Mustafa.
İyi bırak canım. Ben de ne güzel eğleneceğiz sanmıştım. Kötü kötü anılarla bitireceğiz günü.
Merak etme, öyle kötü anı falan olmayacak ya. Bak şimdi sen şu sokağa git, motorun olduğu yere. Ben şuna bir yardım edeyim. Ben geliyorum, tamam mı? Senin o kötü anılarını tek tek sileceğim ben.
Cidden mi?
Of, hem de nasıl. Hatta benden önceki kötü anılarını da sileceğim senin. Tamam mı? Hadi git, geliyorum. Lan! Ne yapıyorsun oğlum? Kusura bakma, beklettim seni. Hadi bu köyden daha fazla sıkılmadan götüreyim seni. Hadi.
Ben bu köyün var ya. <laughs> Ama çok, ama çok sevdim. Hiçbir yere gitmiyorum. <laughs> Ay ne şeker şeysin sen ya. Aşkımsın aşkım. Gel. Gel bir kere öpeceğim. Gel öpeceğim dedim sana.
Erdinç, ne yaptın oğlum bu kıza 2 dakikada?
Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Böyle aniden böyle oldu ya.
Ne yaşadın lan kıza?
Ya bir şey içirmedim. Su işte al. Su. Başka bir şey yok. Bak.
Bu ne lan? Gelin mantarı mı lan bu? Oğlum kıza gelin mantarı mı yedirdin lan? Allah belanı versin Erdinç. Allah belanı versin seni. Şimdi bu akşama kadar deli deli dolaşacak. Nasıl zapt edeceğiz bunu ya? Çok mu yedi?
Ben bir ısırık aldım abi.
Bütün hepsini bu mu yedi, geri kalanı? Niye yedirdin oğlum?
Oğlum ben yedirmedim. Kendisi yedi ya, Allah Allah.
Ulan Erdinç, ulan Erdinç, ulan.
Ben sana bir şey diyeyim mi Muz? Ben var ya ben. Hani seni o ilk gördüğüm gece var ya. O gece koydum aklıma oğlum. Cillop gibi adam dedim. Ama kendime dedim. <laughs> Şimdi itiraf ettiğime göre öpebilir miyim seni? Hadi ne olur bir kerecik, bir kere.
Bir dakika dur, bir dakika. Dur, bak bana, bak bana. Tamam, tamam öptüreceğim, öptüreceğim. Dur ya, öpme demiyorum. Öp, öptüreceğim. Ama burada olmaz. Yani köy meydanında olmaz. Gidelim ıssız bir yere, istediğin kadar öp ya.
Hı? Hayır, burada öpeceğim.
Dur, dur ya. Baksana dağılmışsın, gidelim ya.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bütün köyü dolaşacağım seninle. Köyün bütün sokaklarında öpeceğim seni. Hatta köyün meydanında öpeceğim. Meydana götür beni. Ay!
Ne oluyor be?
Arı soktu.
Ödüm patladı ya. Bir şey olmaz, geçer.
Öp, öpmezsen geçmez.
Erdinç öp şunu ya.
Sen öp.
Ya Erdinç öpsün, ne fark eder ya?
Sen öp.
Tamam dur, tamam bir bırak, bırak. Tamam mı, geçti mi?
Tamam, geçti.
Heh.